Vatanımıza ve milletimize en fazla şekilde yararlı olmak için ne yapmamız gerekiyor?
Ah benim güzel yüzlüm, ah benim nurlum, ne güzel hedeflerim var, ne güzel düşüncelerim var. Yani bak hiç egoistlik yok, hiç bencillik yok. Hep Allah'a, kitaba, dine, imana, vatana, millete. Hep hayır. Güzel yüzlüm bak vatan, millet, devlet, asker. Dikkat edin hep bunlarda en temel şey imana ihtiyaç oluyor. Mesela bak hükümette en çok ihtiyaç olan şey ne oluyor? İman oluyor. Mesela Tayyip Erdoğan'a insanlar muhabbet göstermesi neden? İmanı. Yani yeteneği, onlar hikaye kardeşim, yol yaptığımız. Onlar laf değil, onun hiç alakası yok. Doğrudan imanıdır. İnsanlar imana bakar. Allah'tan korkuyor mu, Allah'ı seviyor mu ona bakar. Ondan gerisi lafı güzaf derler yani. Onun için en hayırlı insan Allah'tan en çok korkan, Allah'ı en çok seven insandır. O mühendis de olur, doktor da olur, çok güzel hizmetler yapar. Allah için çok çalışkan olur. Yani şevk gelir iman olduğunda. İman gittiğinde insanın ne şevki kalır, ne mücadele gücü kalır. Allah esirgesin, facia olur.